Jeolojiye ilginiz malum. Astrofiziğe de var sanırım. Ne var?
Astro, <laughs> astrofizik. E, astro,
Oraya nereden ilgi duydunuz? Ne zaman ilgi duydunuz?
çocukluğumdan beri e, hep ben Yaradan'a, Allah'a inanan biriyim.
Evet.
Yaradan'a inanan biriyim. Big Bang teorisiyle de ilgilenen biriyim. Onu aşan bir teori yok şu anda. Big Bang büyük patlamadır bilirsiniz. O patlama neticesinde oluşmuştur gereken her şey. Böyle yorumlanır. Daha önünde başka görüşler varsa da en güçlüsü budur. Bu konuda Amerika'da bir grup bilim adamı, Friedman da çok güzel bir yorum yapar, grup ad-, bilim adamları. Bu evren dev bir, adeta dev bir kompütür tarafından yönetilmektedir. Bu kompütere ister yaratıcı deyin, ister Allah deyin, ne derseniz deyin. Bu evren evvelce hazırlanmış bilgileri yaşayarak sür-, sürmektedir. Dolayısıyla genetik kodlanma dediğimiz olay oluşmuştur. Bir, bunun bir karşılığı da şudur. Kader diye bildiğimiz batıl kader var ya, bizim onunla hiçbir işimiz yok. Kader ihtimalleri başlangıçtan itibaren oluşmuştur. Ben kaderin e, ihtimaller hesabı olduğunu düşünüyorum. Tüm olasılıkların hepsinin e, birer ihtimal olduğunu düşünürsek başlangıçtan itibaren büyük patlamayla beraber bu ihtimaller ortadaydı. Burada hangi ünite yerini alacaksa, var olan her şey birer ünite olarak düşünülürse e, bu ihtimallerin içerisinde varlığını sürdürecektir. O ihtimallerin el verdiğince elinde olan olmayacak, olacaktır, elinde olmayan da olacaktır. Bunun e, yorumu bu şekilde diye düşünüyorum.
Özellikle başka merak ettiğiniz şeyler var mı? Mesela şu gezegenle ilgilenirim ya da şu teoriye taktım kafayı ve üzerinde çalışıyorum.
Ya, şimdi öyle bir şey ki, şu bir gerçek, bir makro dünya var, bir de mikro dünya var. Makro dünya milimetrenin üstü diyelim, öyle deniyor. Mikro dünya da milimetrenin altı. İster üstü ister altı olsun, sistemler aynı. Sistemler aynı fakat boyutlar farklı. Örnek D N A, canlıların yapı taşı olan D N A bir milimetrenin kırk milyonda yedisi kadar hesap ediliyor. Kaldı ki her bir D N A ayrı bir dünya. Düşünebiliyor musunuz? Ayrı bir alem. Neticede onun milyarlarcası, katrilyonlarcası bölünebilecek bir durumu söz konusu o zaman. Aynı şey makro alemde de öyle. Düşünün ki güneş sistemi, güneşin, güneşimiz bir ana çekirdek, etrafında bizler de nötronlar, protonlar gibi hesap edilebiliriz. Belki bir hani atomların, bütün elementlerin birer atomları vardır, yapısallığı vardır ya. Belki de biz bizim bulunduğumuz Samanyolu galaksisinin içerisinde bir şeyiz. Belli bir takım atomları, bir yapıyı oluşturuyoruz. Meçhul bilmiyoruz. Sistemler aynı demek istiyorum. Değişen bir şey yok.
Evet.
Boyutları farklı.
Evet.
Tabii insan ilgilendikçe Bu, <laughs> bilmek istiyorum ama her şeyi bilmek mümkün değil. Ne kadar e, bilmediğimiz şu, ne kadar biliyorsak aslında hiçbir şey bilmediğimizi görüyoruz.
Bilgi huzursuzluk mu veriyor, huzur mu getiriyor?
Hayır, bana huzursuzluk vermez, son derece huzur verir. Çünkü ben bilgilendikçe Yaradan'ı daha iyi anlarız, daha yakınlaşırız, daha iyi hissederiz diye düşünüyorum. Çünkü onun bilgileri. Mutlak bilgi tektir zaten, birdir.
Evet.
Mutlak birdir. O da bir olan Yaradan'dır, ona ulaşmaktadır. Ee, biz bilgileri anlamaya çalışıyoruz.
Favori bilim adamlarınız var mıdır? Yayınlarını takip ettiğiniz, kitaplarını okuduğunuz.
Ee, bu daha evvel tabii Hawking tabii ki var, Einstein tabii ki ama Isaac Asimov, Carl Sagan, çok böyle bilim adamları var, harika.
Stephen Hawking olabilir, şey olabilir. Evet.
E, takip ettiğim. Tabii ta, tabii şimdi Farabi, e, İbn Haldun ve yine Ömer Hayyam da bir şey, e, astrofizikçi aslında.
Türk bilim adamlarından var mı? Astrofizikçi mi? Öyle mi?
Onun bu yönü de var. Ama o bir şey daha diyor. Bu dünyada yasaklar olmasaydı tadı olmazdı diyor. O da ayrı konu ya.
Evet.
O da bir astrofizikçi. Ayrıca yalnız benim hobilerim bunlar değil. İlgilendiğim alanlar bunlar değil. Mesela ülkemin toprak kaybına son derece üzülüyorum.
Evet.
Erozyon denen bir olay var. Bu güzel ülkemizi bu erozyonla kötü hale e, geldiğini görüyoruz. Buna engel olmanın yolu var mı? Büyük ölçüde var. O da ağaç dikmekle oluyor. Bu konuda e, Sayın Hayrettin Karaca ve Sayın Nihat Gökyiğit'i başta olmak üzere bütün e, bu konuya duyarlı olan her kişiye teşekkür ediyorum.
Evet.
Ağaç dikmemiz lazım.
Tema Vakfı ile bir bağlantınız var mı?
Yakın bir bağımız yok ama takip ediyorum tabii.
Evet.
E, takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. E, çünkü her yıl Kıbrıs Adası büyüklüğünde bir toprak kaybımız var. on beş yirmi sene evvel NASA'nın bir raporu vardı. O rapora göre Türkiye böyle giderse elli beş sene sonra çölleşiyor idi. Çöl oluyordu. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şeye kim müsaade edebilir? Nasıl tahammül edebiliriz? Mümkün değil. Dolayısıyla bu
Tabii yanlış sulama politikalarının da bunda etkisi var.
ayrıca tabii ki yalnız bizlerin yıkıp yaktığının haricinde doğal olarak bu, bu bilahare ondan önce e, bizlerin yaptığıyla ilgili, yanlışlarımızla ilgili söyleyelim.
Küresel ısınmanın getirdiği. Evet.
Arkasından tabii küresel ısınmanın e, geleceği e, pek karanlık gösteriyor. Bundan da rahatsız oluyoruz. Bunun da nedenli yaşanacağı kesin olarak söylenemez ama şu bir kesin ki böyle bir olay vardır ve başlamıştır, devam ediyor.
Evet. Bu yıl nitekim bayağı etkisi gözüktü.
Küresel ısınma.
Biz de geçen hafta, bu hafta içinde bir dosyada yayınladık daha dün. Yalnızca küresel ısınma bugüne kadar hep belli bilim adamlarının konuştuğu şeylerdi. Oysa mesela karın geç yağması, işte kar lastiğinin satışından kışlık kıyafetlerin satışına, turizmden farklı şeylere kadar ekonomiyi de etkiliyor.
Bunlar işaretler. Tabii. Tabii.
Birebir şimdiden etkilemeye başlamış durumda.
Şu bir gerçek ki Yapılan hesaplara göre yirmi yıl içerisinde, yirmi yirmi beş yıl içerisinde dünyanın altıda beşi içme suyunu biraz zor bulabilir. İhtimalleri var. Görünenler bu. Bu güzel bir şey değil.
Evet.
Su, bildiğimiz su öyle deniz suyuyla elde edilen bir yapı değildir aslında. Bakmayın, deniz suyuyla belki belli bir ölçüde belli bir süreç olabilir. Fakat içtiğimiz suyun öz, özelliği bizi yaşatandır. Susuz hayat olmaz.
Elbette.
Su bu kadar önemlidir. Böyle de bir tehlike var.
Orhan Bey, çok kısa bir ara vereyim. Ardından ben ilk kez sizle böyle bir sohbet e, etme fırsatı buldum.
Ben de ilk defa böyle bu boyutta yapıyorum.
İlk kez hobilerinizde ben eminim pek çok kişi şu anda şaşkınlıkla da izlediğini düşünüyorum. Çünkü biz hep sizin müziğinizi biliyoruz, seviyoruz, dinliyoruz.
Hobi. Ama benim müziğimin içerisinde e, bu söylediklerim, bu söylediğim etkinlikler ve dikkatler var, vardır.
Nasıl var onu da konuşalım o zaman. Çok kısa bir ara vereceğiz.
Vardır bazıları.
Ardından beş N bir K'da özel programımızda Orhan Gencebay'ı ağırlıyoruz. Devam edeceğiz.